Herkese merhaba arkadaşlar. İdris yeni şeytani bir plan yapacak. İdris bir taşla iki kuş vurmak istiyor. İdris Nana'yı kaçırmak ve sonrasında da Nana'yı öldürmek istiyor. İdris'in asıl planı Nana'nın ölümünden Yaman'ın sorumlu tutulmasını sağlamak. İdris şeytandan 3 gün önce doğmuş. Şeytan İdris'le kazaran karşılaşsa arkasına bakmadan kaçar. İdris seri şekilde yalan söyleyerek herkesi de kandırmayı başarıyor. Yaman ve Nana ne zaman birlikte arabaya binse ve konaktan başlarını dışarıya çıkarsa hemen bir aksiyon oluyor. Herkes Yaman Kırımlı'nın peşinde. Kimisi öldürmek, kimisi ise Yaman'dan intikam almak istiyor. Yaman ise çok yorgun. Sadece Yusuf ve Ziya için ayakta kalmaya çalışıyor. Emanet dizisinde artık kötülükler bitsin. Yaman'a artık kimse zarar vermek istemesin. Yusuf bir acı kayıp daha yaşamasın, bununla sınanmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman İdris'in planını elbette bozacak. Ama İdris Yaman'dan çok korkuyor. İdris artık Nana'nın gerçeğe yaklaştığının da farkında. Bu nedenle İdris hem Nana'yı hem de Yaman'ı öldürmeyi tekrar tekrar deneyecek. Ben Yaman Kırımlı'ya çok üzülüyorum. Yaman sürekli öfkeli çünkü canı çok yanıyor. Yaman'ın öfkesi büyük. Yaman'ın öfkesinde sadece fırtına var. Ama Yaman'ın sesinde ise keder var. Yaman eğer Seyir'in gerçek katilinin İdris olduğunu öğrenir ve İdris'in cezasını kendiyle verirse belki Yaman biraz huzur bulabilir. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.